Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Kayacağız, dünyaya gideceğiz. Aa, buradan. İptal edelim şunu. Aa bak. Kaydım şu an. Ay ay ay. Arkadaşlar videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimlerimi açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu tarzda videolar gelmesini istiyorsanız abone olmayı katın, bildirimleri açın, gelir. Şöyle ne dedi bize? Evet, buna geldim. Evet. Kedi çıktı. Tamam, ne yapacağız abi şimdi? Kediyi ne yapacağız? Ay kedi. Benim kedim mi? Yok, kedim demiş. Kaysak yine ne olur? Zıplama da yok ki. Aa, biz yine aynı yerden kaydık. Demiyoruz bunlar. Yine aynı yerden kaydık arkadaşlar biz. Buradan değil, ben başka bir yerden kayacağım arkadaşlar. Buradan kay kay. Ne bu? Kilidi aç diyor. He, bu Roblox'ta açılıyormuş arkadaşlar. Yine oy. Bir tane daha kazandık. Şimdi diyoruz. İkinci kupamız oldu. İkinci kupa 50, 60, 68, 70, 77, 81 kupamız, ay şeyim, hızımız var. Zaten yukarıda görüyorsunuz arkadaşlar. Yine bitirdik. Şuradan 3 kupamız oldu. Hadi. Ne oluyor? Yuh, nasıl geçtiler lan onlar?
Arkadaşlar yukarıda çark gözüme takıldı. Bir şurada bitsin, çarka basalım. Ha, döndürünce ne geleceğini düşünüyoruz. Ödül. Döndür. Haydi. Yes, kupa geldi. 7 kupamız oldu. Şimdi bir tane daha kayalım arkadaşlar. Bakalım şanslı çıktık arkadaşlar. Bu ne lan? Ana, ben niye durdurdum? Şunu alabiliyor muyuz? Yok. Yuh. Robux'lu arkadaşlar. Ada. Şimdi arkadaşlar yine çarkı çevirelim. Haydi yarabbim. Döndür döndür döndür. Yes be, kupa oldu arkadaşlar. Neredeyse şansıma kupa geliyor. Yani buradan kazanırım daha iyi. Yine çark çevirelim şansımızı. Döndür. Aa, çark döndürme şeyimiz bitti arkadaşlar. Boşa kullanmayın siz. Ben bir puan bir şey yapayım. Öyle döndürürüm. Burada neler ya var ya? Bu ne? Hiçbir şeymiş. Aa, buradan da kayabiliyormuşuz. Size birazcık da burayı göstereyim arkadaşlar. Uhu! Arkadaşlar bura çok güzel. Yani gidip hep oradan kaymayacağız. Da değil mi? Oo, uçuyorum. Ha, teker teker arkadaşlar hepsini göstereceğim. Aa, basket girdik.
Burayı denedik mi? Dur bekle arkadaşlar, şimdi kafam karıştı benim. Bura nerede? Burayı denedik, evet. Şimdi şurada da karşı ama orada karşı da arkadaşlar. O yüzden burayı bir tur daha deneyelim. Acaba atlayamaz mıyız daha oradan? Wow! Aa! Düşeceğim lan. Oh no. İki zafer mi? Arkadaşlar bu iki tane kupa veriyormuş. Çok güzel. Arkadaşlar birazcık kasmaya başladı. Hadi yes be, girdik tam. 21 kupamız oldu arkadaşlar. Ya dur ya, iptal. Ha. Uçacağım şimdi arkadaşlar. Uf. Düşme, hayır. 23 tane oldu arkadaşlar şeyimiz. Bu ne? Hayır istemiyorum, satın almayacağım. Şöyle gidelim. Oha uçtuk. Ha, gidiyorum. Ay. Bir de dışına bakacağım kendime. Arkadaşlar kemiklerim kırıldı şu an. Gördüğünüz gibi katır kutur sesler geliyor. Yok geçtik. Koş koş koş. Kemiklerimiz kırıldı arkadaşlar. Bakın bakın. Aa, gidiyorum ya. Oho. Uçtum. Kafam kırıldı arkadaşlar. Ah, kafam çatladı.
Kafam kırıldı. Kafam kırıldı. Yuh, uçtum. Arkadaşlar, videoyu burada bitirmek zorundayım. Çünkü şey nedir, video buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bu tarzda videolar gelmesini istiyorsanız abone olun. Hadi görüşürüz.